Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Hepinize iyi bir pazar günü diliyorum. Bu sabahki videomda sizlere çok zaman önce anlattığım bir öyküyü tekrarlayacağım. Neden derseniz, geçtiğimiz günlerde Türkiye Gazetesi'nde bir haber okudum da o nedenle. Habere göre iktidarımız ÖSO'yu Türkiye'de bir ordu haline getiriyor. Haber Türkiye Gazetesi'nde yayınlanmasa inanın hiç ciddiye almayacaktım ama Türkiye Gazetesi, iktidar gazetesi, iktidarın yandaşı bir gazete. Bu haber niçin yapıldı? Yalansa neden yalanlanmadı bilmiyorum. Oysa canlarım, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine uymak zorundayız. Uymalıyız. Uyarsak yolumuz açık. Ama uymadığımız için son zamanlarda başımıza neler geldiğini hep birlikte görüyoruz. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben hatırladığım için araştırdım, buldum, not ettim. Erdoğan bundan bir zaman önce New York Times gazetesine bir makale göndermişti. Gönderdiği makaleyi elbette Erdoğan kendi yazmamıştı. Dünyada da böyledir zaten. Danışmanlar yazar, altına o ülkenin Cumhurbaşkanının ya da Başbakanının adı konulur. Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan bu makalenin bir yerinde Erdoğan şöyle diyordu. Türkiye'nin gözetiminde Suriye toprakları yerel meclisler tarafından idare edilecektir. Suriye'nin kuzeyinde nüfusunun çoğunluğu Kürt olacak yerlerde kurulacak yerel meclislerde Kürt toplumunun temsilcileri çoğunluğu oluşturacaktır. Deneyimli Türk yetkililer bu meclislere belediye işleri, eğitim, sağlık ve acil durum hizmetleri gibi alanlarda danışmanlık verecektir. Şimdi siz komşu ülkenin iç işlerine müdahale ederseniz, komşu ülkenin topraklarında yerel meclisler tarafından yönetilecek bir rejim önerirseniz, e size yapılan öneriyi o zaman neden silahla karşılık vererek reddediyorsunuz? Neden silahlı itiraz ediyorsunuz? Ya kendinizde önerdiğiniz rejimi orada da önerecek ve o ülkenin iç işlerine karışmayacaksınız. Ya da o ülkede önerdiğiniz rejimin aynısını kendi topraklarınızda da kuracaksınız. Madem yerel meclisler bir ülkenin çıkarınadır, yerel meclislerle bir ülke huzura erişir, iç savaş bile biter. O zaman siz de aynı rejimi kendi ülkenizde uygulayacaksınız. Kendi ülkenizde yerel meclisler oluşturacaksınız. Bütün dünyanın gelişmiş ülkelerinde zaten uygulanan bir sistem bu. Almanya mesela. Üniter devlet Almanya. Hatta bir de sonradan içine Doğu Almanya'yı da aldı. Buna rağmen üniter devlet ama yerel meclisler tarafından yönetiliyor.
Her yerel yönetimin de biliyorsunuz bir başbakanı var. Fransa'da da böyle. Amerika Birleşik Devletleri'nde de böyle. İspanya'da da böyle. İtalya'da da böyle. Gelişmiş ülkelerin hemen hepsinde böyle. Hollanda'da da böyle. Yerel merkezler var, yerel yönetimler var, yerel meclisler var canlarım. Ama Erdoğan daha bundan dört beş sene önce söylediklerini unutmuş gibi artık bugünlerde ÖSO'yu yeniden ve hem de bizim paramızla oluşturup Suriye'de belli ki artık sadece iki devlet kurmak istiyor. Bu kuracağı iki devletten biri ÖSO'nun yönetimindeki Sünni Müslümanların devleti olacak. E peki Kürtler ne olacak? E Kürtlere söz verdiniz Sayın Cumhurbaşkanı Suriye için. Bunlar diyorum ya yanlış işler. Bir ülkede dış politika eğer siyasi çıkarlar için iç politikaya hizmet amacıyla yapılıyorsa o ülkenin kendisini toparlayabilmesi mümkün değildir. O ülke bir süre komşu ülkeyle ya da iç işlerine karıştığı ülkeyle savaşır savaşmaz bilmiyorum ama bu politikaların sonunda bu politikaları uygulayan bir ülkede iç savaş kaçınılmazdır. Bu ise felakettir. Savaşın dışı ya da içi hangisi olursa olsun ama iç savaş bütün savaşların en belalısıdır. İç savaşta kardeş kardeşi vurur çünkü. Aman ha, aman ha dikkat. Kavgadan kimseye fayda gelmemiştir. İkili kavgadan nasıl kimseye kavga yarar gelmemiş, ikili kavgada nasıl kavga edenlerin iki tarafı da kaybetmişse, savaşlar da onun çok daha büyük zararla kaybedilen büyük toplumlar arası savaşlar, kavgalardır. Kişiler arası kavgalarda zaman zaman silah kullanılmasa, yumruklar kullanılsa da uluslararası savaşlarda en öldürücü silahlar kullanılır. Binler, on binler, yüz binler, bazen milyonlar ölür. Politikacılar artık bu hamasetten, iç politika için dış politika üretmekten vazgeçmeliler. Bu konuda siz, size daha önce anlattığım işte o Kürdoğlu ve Mehmet Çavuş öyküsünü bu sabah yine e, nameleriyle söylemeye çalışacağım. Olayın bin dokuz yüz otuz sekiz yılında o Dersim olayları sırasında geçtiği sanılıyor. Ben bunu çok küçük yaşlarda Çeşmeköy'de, hem de çok küçük yaşlarda daha ilkokul öğrencisiyken Udi Neyzen dayıcığım Sezai Çetin'den öğrenmiştim. Evet, söylemeye çalışacağım müsaadenizle.
Kürdoğlu isyancılardan biri, Mehmet Çavuş ise haliyle Kürdoğlu'nun peşine düşmüş devlet memuru. Yani burada, burada halkının bir bölümüne, hatta çoğunluğuna düşman belletilmiş bir Kürdoğlu ile Kürdoğlu'nu yakalayıp hapse atmaya çalışan bir devlet memurunun atışması vardır. Aslında atışmayı dinlediğinizde iki tarafında yazanlar, şiiri yazanlar tarafından, belki de benim bir kısmını dayıcım yazdı, bilmiyorum tabii öyle bir şey. Ee, o da babasından, yani annemin babasından, dedes, dedemden öğrenmişti bu ağıtı. Ee, iki tarafı da kahraman olarak gösteriyorlardı. Evet canlarım, müsaadenizle. Davran kıratımda davran, gideceğimiz bir namlı yoldur. Tatarda deresinde dizgini doldur. Sen nerenin Kürdüsün, aslını bildir. Gel teslim ol bana, yakmam canını, diyor Mehmet Çavuş Kürdoğlu'na hitaben. Kürdoğlu cevap veriyor. Aslımı sorarsan Dersim'in Kürdü, köyümü sorarsan birinci ordu. Sana bu yiğitliği Allah mı verdi? Yakarım canını. Git Mehmet Çavuş. Mehmet Çavuş'a geçiyor bu sefer söz söyleme sırası. Mehmet Çavuş der ki, atları çatın, kurşun yeri tutun, Sipere yatın. Aman arkadaşlar, vurmaya atın. Teslim ol Kürdoğlu, yakmam canını. Kürdoğlu alıyor bu sefer sözü. Kürdoğlu der ki, yiğitlik kadim, Dersim ellerinde söylenir adım. Senin gibi nice çavuşlar vurdum. Yakarım canını, git Mehmet Çavuş. Mehmet Çavuş aldı sözü. Bakalım ne söyledi? İstiklal Harbi'nde namım gaziydi. Şimdi diyorsun ki vatan haini. Bu canı bana Allah mı verdi? Yakarım canını, git Mehmet Çavuş der ve bir el ateş eder Mehmet Kürdoğlu. Mehmet Çavuş vurulur ve bakın ne der. Vuruldum arkadaş, akıyor kanım, kır atım üstünde çırpınır canım. Karalar bağlasın Zekiye Hanım. Kader böyleymiş der Mehmet Çavuş.
Mehmet Çavuş canını verirken son olarak köyde bıraktığı sevgilisi, karısı Zekiye Hanım'ın adını anar. Canlarım be, savaşlarda, silahlı, silahsız her türlü kavgada, arkada pek çok seven ve sevilen bırakır. Onların canı yanar, başka hiç kimseye bir şey olmaz. Hele egemenler, hele egemenler, hele var ya şu acımasız, vahşi politikacılar. Onlar kanla beslenirler. Kimin kanıyla? Birbirlerini hiç tanımayan, birbirlerini hiç bir kere bile görmemiş ama düşman belletilmiş o güzel çocukların, o güzel gençlerin kanlarıyla beslenirler. Savaş bir politikacının ülkesine yapabileceği en büyük ihanettir canlarım. Ondan daha büyük ihanet olmaz. Efendim Mustafa Kemal Atatürk diyorlar hemen. Yahu Mustafa Kemal Atatürk hangi savaşı yaptı? Kurtuluş Savaşı'nı yaptı. Mustafa Kemal kimsenin ordularını, o orduların yaşadığı toprakları işgal etmek için, fethetmek için savaşmadı. Mustafa Kemal kendi ülkesinin, kendi halkının topraklarını düşman işgalinden kurtarmak için savaştı. Günümüzde de uluslararası savaş hukukunda da böyle bir savaş haklı savaştır, kutsal savaştır. Canlarım, artık savaşlar olmasın. Artık insanlar birbirlerini öldürmesinler. Birbirlerimizle iletişim kuralım. Birbirlerimizle yardımlaşalım. Birbirlerimizle uzlaşalım ve birbirlerimizle dünyanın ve çevremizin, bölgemizin bütün kaynaklarını adil bir şekilde paylaşalım. Hepinizi çok seviyorum. Enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. Yeter ki bir süre daha tahammüllü olun. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.